<laughs> Alkış. Alkış oğluma. Heh, heh, tuttum. Tuttum. Evet. Bak düt düt yapıyor, sallanıyoruz ya. Düt düt. Aferin. Heh, bak adamdır ya. Değil mi? Düt düt yapıyoruz. Düt düt yapıyoruz. Bak. Düt düt yapıyoruz. Düt düt yapıyoruz. Ayaklarımızı da böyle yaptık. Ayaklarımızı yapıyoruz değil mi? Tık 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 tık. Tık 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 tık. Ne demiş bu adam? He? Çabuk kucağıma gel. Çabuk çabuk gel. Gel. Uç gel hadi. Hadi cuk cuk yapalım hadi. Öpücük var mı babaya öpücük? Hani babaya öpücük var mı? He? Cuk yap. Allah düşüyorum ya. Allah gidiyorum. <laughs> Oo, geliyorum buraya. Gel, geliyorum buraya. Seni yemeye geliyorum. Seni yemeye geliyorum. Yerim çene. Seni yerim çene. Üf. Üf uf burnum burnum of. Kokuyor lan bu ayaklar. He? Peynir gibi kokuyor lan bunlar. <laughs> Senin mikrop çene. Çek herif. Yerim. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Düt of elim. <laughs> Düt of. <laughs> Of. Of. <laughs> Yiyeceğim ayaklarını yiyeceğim. Ayaklarını yiyeceğim.
Beren bekle bizi bekle geliyorum.
Çabuk. Düt düt yapalım yerim. He? Ne orada? Ne varmış orada? Ha, oraya gidelim mi? Tamam. Tamam, paydos dedik Ali abi.
Tamam.
Bir de oraya gidelim bakalım. Hadi gel bakalım. Gel.